Dostlar merhaba, konuğum Günal Kurşun, akademisyen, aynı zamanda K H K'lı Çukurova Üniversitesi'nden.
Evet efendim.
Bahtsızlık diyelim ama bu süreçte de sizi tanıma şerefine nail oldum.
O şeref bana ait efendim her zaman.
Yoldaş olduk. Hani bir söz vardır efendim, evvel e, refik badel tarik diye.
Evet. <laughs> Yoldaş, yol derler.
Önce yoldaş sonra yol, anlamı bu.
Evet.
E, yoldaş olduk netice itibariyle.
Evet. Ne de güzel oldu.
Evet, güzel de oldu.
Bu sürecin kazanımları aslında güzel dostlarla bir arada yürümek.
Evet, adalet diyoruz, hukuk diyoruz, demokrasi diyoruz, vicdanımız rahat, ruhumuz rahat.
Evet.
Netice itibariyle devlete, de, vatandaşa herhangi bir kötülüğümüz olmadı. Üretmenin dışında, faydalı olmanın dışında bir fenalığımız olmadı. Vicdanen rahatız. Bize bu zulmü yapanlar bunun hesabını versinler kendi dünyalarında, gelecekte.
Ben onların vicdanlarının hiç de rahat olmadığı kanaatindeyim. Dilerim yanılıyorum.
<laughs> Öyle öyle öyle.
Evet, evet, evet.
Bence de öyle. Yani başını yastığa koyduğunda kafasında, gönlünde bir dünya şeyin gelip geçtiğini aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz.
Kim bilir neler geçiyor acaba? Evet, evet.
Efendim şimdi umut hakkı mevzuyla başlayalım. Ne oldu da Devlet Bahçeli, daha evvel de bunu konuştuk ama hafızayı yenilemekte fayda var.
Evet, evet.
Ne oldu da Abdullah Öcalan meclise gelsin, umut hakkından istifade etsin, silahı bıraktık desin dedi Devlet Bahçeli. Ve süreç Devlet Bahçeli'nin rahatsızlığı, Sırrı Süreyya Önder'in vefatı garip bir şeye evrildi.
Vefatı. Evet.
Bundan sonra ne olur? Nasıl bir aşama kaydedilir?
Efendim, e, şimdi süreci e, kısaca hatırlamakta fayda var. Ama ben bir müddettir bunları takip eden birisiyim. Elbette kendi kanaatimi dinleyenlerle, izleyenlerle paylaşmak isterim. Şimdi e, benim anlayabildiğim kadarıyla son da söyleyeceğimi hemen başta söyleyeyim. Nihai hedef aslında İran gibi görünüyor Orta Doğu'da. İran'da bir şeyler olacak. Ama bu bu senenin işi değil. Benim anlayabildiğim kadarıyla yine. Yani iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, belki iki bin yirmi sekiz. Ama orada yani bunun yine sıcak bir çatışmaya, sıcak bir savaşa dönüşeceğini de düşünmüyorum ama gene bir iç karışıklık bir şey başlayacak ve yani or- oranın bir zayıflatılması gerekiyor. Bunun için de bizim coğrafyamızın yani Suriye, yani e, onları öngöremiyorum doğrusu nasıl olacağını.
Suriye gibi olur mu? Olur mu?
Ama orada bir, bir, bir şey var.
Yani İran'da bir hareketlenme olacak.
Bir hareketlenme olacak. Ve bunun olabilmesi için de görece o Suriye'deki iç savaş ortamının görece stabiliteye kavuşması hmm. gerekiyor. Dolayısıyla da
Bu bir ön alma mı?
ya bir, bir süre var. Yani e, dönüp Türkiye'ye demişler ki sizin çok ciddi bir Kürt sorununuz var. Bunu çözün.
Bu İran meselesi gündeme gelinceye kadar zamanınız var. Öyle ila nihayet sınırsız bir vakit de yok. Yani böyle bunu bir, bir buçuk en fazla iki sene içerisinde çözün.
Ya o, o bölgede bir Kürt devletinin inşası, kurulmasının ön alınması maksatlı bir hamle mi bu?
Muhtemelen öyle öyle görünüyor.
Devlet Bahçeli'nin yaptığı.
Yani bu problemi çözdünüz, çözdünüz, çözemezseniz Türkiye'nin bölünmesi gibi bir problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Mesajını alan devlet güçleri, devlet güçleri.
Kim, kim söylüyor bunu? Bunu, bunu söyleyen kim?
Yani bunu bunu Amerika diyebilirsiniz, Batı dünyası diyebilirsiniz.
Ya tahmini olarak Amerika mı söylüyor, Avrupa mı söylüyor?
Yani orada tekil bir güçten söz etmeye imkan yok bence.
Evet. Peki bu durumda, beni bağışlayın, bu durumda bizi seyreden e, dostlarımız şöyle düşünebilir mi?
Bunlar bir, evet. Evet, evet, evet.
Bunlar devamlı dış güçler diyorlar. E, öyleyse bu, bu nedir gibi bir soru işareti oluşabilir mi?
Şimdi <laughs> bu dış güçler dedikleri, e, yani aynı dış güçlerden söz etmiyoruz biz aslında.
Yani dış, dış, hayır, dı, dı, yani dış güç benim iyiliğimi istemiyor ki, niye beni uyarsın bu konuda diye bir düşünce ortaya çıkmaz mı?
Evet. Şüphesiz Türkiye her türlü zarar görecek bunlardan. Bir kere Türkiye iyi yönetilmediği için zarar görecek aslında. Ekonomisi kötü olduğu için zarar görecek. Sayın Cumhurbaşkanı bunu sık sık tekrarlıyor ama gördüğüm kadarıyla gereğini maalesef yerine getirmiyor. İç cephenin sağlam olması gerekir dışarıya karşı diyor. Ama öyle zannediyorum ki iç cephenin en zayıf olduğu dönemlerden birini yaşıyor Türkiye Cumhuriyeti tarihi.
Şöyle bir soruyla katkıda bulunayım. Şimdi Batı'nın e, Türkiye'nin karışmasından bir menfaat elde etmesi söz konusu olabilir mi?
Ee, yani Türkiye'nin bir tampon tampon olmasından bir menfaati olabilir ama e, uzun erimli e, menfaatinde Amerika, Türkiye filan önemsemez.
Ya da Amerika'nın.
Türk insanının ne olduğunu önemsemez. E, gerektiği yerde en olmadık kişiyle e, müzakere eder, masaya oturur, pazarlık yapar, onunla anlaşır. Şimdi bunların nasıl sonuçları olduğunu Ukrayna Savaşı'nda zaten görebiliyoruz. Ama konumuza geri dönmek gerekirse, e, yani Türkiye açısından ciddi bir sorun olduğunu algılayan e, devlet aklı, böyle ifade edelim bunu, bir anda çok hızlı sarıldı süreç, farkındaysanız yani. Çok hızlı olup bitti. Esad çok hızlı e, gitti.
Evet.
Yerine çok hızlı bir iktidar konuldu. Yani hemen böyle on beş yirmi gün içerisinde oldu bunlar.
Evet.
Aralık ayı içerisinde. Geçtiğimiz Aralık'ta. Dolayısıyla e, Sayın Devlet Bahçeli'nin Ekim ayında, yani Türkiye'nin en radikal Partisi'nin lideri olarak bildiğimiz Sayın Bahçeli'nin çıkıp işte umut hakkından söz etmesi, Abdullah Öcalan'ın ev hapsine alınması e, olasılığından söz etmesi, gelip meclise konuşma yapması ya da DEM Parti grubunda e, konuşma yapması e, talebi, bunlar normal şartlarda gel olmayacak, gerçekleşmiyor, beklenmemesi gereken şeyler.
Pe- peki bu genel affa evrilir mi?
Böyle bir olasılık var. Bu olasılığın her zamankinden daha fazla olduğunu da düşünüyorum.
Oran ne?
Ama bunlar benim yani bir böyle hani yüzde verebilecek durumda değilim.
Yani tahmini oran ne?
Ama e, Ankara'daki havadan, atmosferden anladığım, arkadaşlarımla görüşüyorum. Sık sık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidiyorum. Burada e, yaptığım görüşmelerden edindiğim izlenim yaz boyunca e, bir takım, ya, ya, bu yaz dolu geçecek Türkiye'de. Yaz boyunca bunlar görüşülecek. Adalet Bakanlığı'nda belli çalışmalar olduğunu duyuyorum. Ee, Ağustos sonu gibi
Yüzde elli elli mi efendim yetmiş, seksen, doksan anladım.
yüzde elliden fazla olduğunu düşünüyorum. yüzde elli bir diyelim yani illa bir <laughs> vermek gerekiyorsa.
Ha, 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 yani genelde yüzde elli elli. Ben de devamlı meclise gidiyorum, görüşüyorum.
Evet, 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 evet.
Yani oradaki vekil arkadaşların yaklaşımına baktığımızda oranlamayı böyle yarı yarıya verdikleri için.
Şimdi Sırrı Bey, burada buradaki mesele şu.
Hani benim duymadığım, sizin duyduğunuz, bildiğiniz bir şey vardır diye oranlama üzerinde durdum.
Ee, şöyle, e, yani biliyorsunuz ben ceza hukukçusuyum.
Evet.
Yani özellikle ceza hukuku bakımından da değerlendirmeye gayret ediyorum.
Evet. Evet.
Şimdi mesele tırnak içinde söylüyorum, terör örgütü ise, bu terimi kullanmaktan da çok hoşlanmıyorum ama maalesef e, meselenin adı böyle böyle konu.
Evet. Yani literatürde böyle geçtiği için.
Literatürde böyle. Bir terör örgütüne af çıkartıp bir başka yine tırnak içinde terör örgütünü affın dışında bırakamazsınız.
Ya bırakırlarsa?
Ceza hukuku bakımından bunun yolu yok.
Ya bırakırlarsa hani bu zamana kadar ya bu da olur, hayır bu da olur mu kardeşim ya bu da olmaz dediğimiz <laughs> e, e, çok yani bu, bu da olabilir mi?
Siya siyaseten yapılabilir bu. <laughs> Bu bugüne kadar bu da olur mu diyeceğimiz pek çok şeyin olduğunu gördük değil mi?
Hani bırakamazlar, bırakmaları mümkün değil diyoruz ama
Şimdi mantıksal olarak amacına bakalım. Neden böyle bir şey yapılacak? Bizim bir toplumsal barışa ihtiyacımız var. Tekrardan
ama iktidarın böyle bir derdi var mı?
şüphesiz olması gerekir. Olması gerekir. Aklı başında bir iktidarın olması gerekir.
Bize göre o bize göre olması gerekir.
Yani kendi vatandaşlarına zulüm yaparak abat olan bir iktidar yok dünyada.
Bize göre böyle.
Dünya tarihi, siyasi tarihi böyle bir şey yazmıyor. Hukuk tarihi de yazmıyor. Akılları başlarındaysa buna dikkat etmeleri gerekir.
Pedalı çevirmek zorunda.
Zorunda.
E, zorunda ne yapacak?
Dolayısıyla yani bisiklet işte yavaş da olsa gitmek zorunda.
E, İşte pedalı pe, pe, pedalı çevirirken E, ben böyle düşüneyim, ya mantık, akıl, mukayese bunu gerektirir der mi?
Durduğu zaman devrilir. <laughs> Tabii.
İşte mesele burada. Ya bu zamana kadar demediğine göre bundan sonra da söyler mi?
Ee, şimdi e, bu zamana kadar
Şimdi siz mantık çerçevesinde bunu izah ediyorsunuz.
evet olması gerekir ama yani olumlu tarafından görmeye çalışıyorum.
Olması gerekir. Evet.
Şuna, şu, şu ayrıntılara dikkat çekmek isterim. Şimdi bugüne kadar Devlet Bahçeli de çıkıp böyle bir açıklama yapmazdı. Ama yaptı. Dolayısıyla hani bugüne kadar getirdikleri e, performans ya da tecrübe diyelim bir anda tersine dönebiliyor. Şartlar öyle şartlar gerekiyor ki bütün tükürülenler yalanabiliyor.
Evet. Tabii.
Bütün ilk defa olmuyor bunlar.
Tabii.
Yani iktidar açısından değil mi Türkiye'de bugüne kadar onlarca örneğini sayabiliriz bunu.
Tabii. Tabii.
Ama neticede pragmatik bir e, iktidarla ve liderle karşı karşıyayız. Kabul edelim ki Sayın Cumhurbaşkanı dünyanın en pragmatik insanlarından birisi. Faydacı, yani faydasına bakıyor.
Evet.
Dolayısıyla e, her şey mümkün.
Bu, bu durumdan nemalanıyorsam, benim menfaatime ise ben, ben bunu yaparım.
S yaparım diyor.
Bu, bu, bu yolda yürürüm.
Tabii.
Yani kimsenin e, ne söylediğine de bakmam e, diyor.
Bakmam diyor.
Ben niye böyle peş peşe soruları sıralıyorum? Bizi seyreden insanların zihninde soru işareti oluşuyor. Onları da cevaplandırmak için.
Tabii.
Ya bu zamana kadar böyle bir şeye şahit olmadık.
Tabii.
Yani ne, ne olacak da ne olması gerekir de bunu hükümetin hayata geçirmesi icap eder?
Tabii. Şimdi birkaç olasılık var. Ee, ben tahminimi söyleyeyim. Yaz boyunca bu müzakereler devam edecek ama Ağustos gibi belli daha net bir tabloyla karşı karşıya olabileceğimizi düşünüyorum. Eylül'de meclisin açılmasıyla beraber işte şu anda onuncu yargı paketi konuşuyor. Belki on birinci yargı paketi diyecekler bunun adına. Ama meclisten bir yasa çıkmak zorunda. Siyasi iktidarın çok sevdiği o torba yasa şeklinde, yani her konudan bir hüküm içeren bir yasa olabilir bu. Ve bu yaz boyunca yapılan müzakerelere bağlı olarak belki bir genel af, yani koşulsuz katışıksız cezaevindeki bütün herkes için bir genel af ki eğer olacaksa, yani toplumsal barışın tekrardan yeniden tesisi amaçlanıyorsa olması gereken bu. Yani af müessesesine ben yapısal olarak hep karşı olduğumu söyledim bugüne kadar. Ama şunu da ekledim. Yani af eğer gelecekse sadece bu amaç için meşru hale gelir.
Eğer bunu böyle yapmayacaklarsa toplu özel af deniyor bunun e, teknik ismine. Yani belli bir grubun affı biçiminde söz konusu olabilir. Ama burada da anayasanın onuncu maddesi çerçevesinde eşitlik ilkesi doğrultusunda bir takım başka hukuk problemleri çıkacak. Belki de stratejik olarak bunu da Anayasa Mahkemesi'nin olası bir iptali ile herkese teşmil etmek. Böylelikle hani tükürdük ama bak tükürdüğümüzde yalamıyoruz görüntüsü vermek. Anayasa Mahkemesi yaptı e, bu sonucu dedirtmek. Yani bunların hepsinin bir e, olasılık olarak karşımızda durduğu günlerdeyiz aslında.
Evet, yani bu, bu ihtimalleri göz ardı edemeyiz.
Edemeyiz.
E, olma imkan ve ihtimalinin güçlü olduğu varsayımını da.
Bizim bu aşamada bence yapmamız gereken şey şu. Kamuoyu yaratmamız, kamuoyu yükseltmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü gerçekten bu geçtiğimiz yani son dokuz yılda hakikaten bütün samimiyetimle söylüyorum. En katı vicdanı dahi kanatacak ölçüde ihlallerle, insan hakları ihlalleriyle, zulümlerle, kötülüklerle karşılaştık. Beni çok etkileyen bir tanesini söyleyeyim. Bu yaz, geçtiğimiz yazda yaşandı. Ee, kamuoyu biliyor bunu, yani salça örgütü diye karikatürize de edildi. Yani e, kuzey illerimizden birisinin ilçesinde üç tane kadın, eşleri cezaevinde, çocukları kötü bir durumda, öğrenebildiğim kadarıyla bir tanesi uyuşturucuya düşmüş. Yani yazık, hakikaten feryat ediyor anneler. Ee, eşleri cezaevinde olduğu için para yok, pul yok, büyük bir maddi sıkıntı var. Ceplerindeki son parayı masanın üstüne koymuşlar. Bu parayla pazardan gidip böyle tonlarca falan değil, yüz kilo domates almışlar. Bu yüz kilo domatesle evde salça yapmışlar. on on beş kilo salça çıkmış. Ertesi haftada gidip aynı pazarda o on beş kilo salçayı satmışlar. Elde ettikleri paranın yarısını eşlerine cezaevine göndermişler. Diğer yarısıyla da çocuklara ayakkabı almışlar. Bu insanlara bir sonraki hafta terör örgütünün yeniden yapılanması, terör örgütünün finansmanı diye operasyon gitti.
Evet, evet, evet.
Sırrı Bey, bunu yaşadık. Şu anda devletimiz bunlarla uğraşıyor. Cezaevi nüfusumuz dört yüz bini geçti.
Ya.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa oluyor bu. iki yüz yetmiş bin bizim cezaevi kapasitemiz aslında.
Daha önceden yedi sekiz kişilik hücrelerde yedi sekiz kişinin barınması e, amaçlanarak dizayn edilmiş, inşa edilmiş cezaevi alanlarında yirmi beş otuz kişi, otuz beş kişi kalıyor şu anda.
Hatta daha fazla. altmış altmış beşe kadar çıktığı söyleniyor.
Bazı cezaevlerinde gerçekten çok büyük hak ihlalleri var. E, dolayısıyla ben sık sık e, cezaevlerine ziyarete gitmeye çalışıyorum. Orada hasta ve yaşlı mahkumları ziyaret etmeye çalışıyorum. E, ve bunu yaparken de tekil, yani tek bir grubu değil. E, bundan ötürü herkes zarar görüyor. Şu anki ceza infaz politikasından ötürü. Birkaç tanesini örnekleyeyim. En son yaptığım ziyaretler. Bunları da İnsan Hakları Derneği Ankara Şubesi'ne özellikle teşekkür ediyorum. Oradaki arkadaşlarımı arıyorum. Bu hafta hasta, yaşlı, e, zor durumda olan hangi tutsaklar, hangi mahkumlar var diye soruyorum. Onlar da bana diyorlar ki işte şu, şu, şu arkadaşlar var. Ben de onlara gidiyorum. Hiç sormuyorum önceden, tanımıyorum da ziyaretine gittiğim insanları. En son gittiğim ziyareti anlatayım size. Tanımıyordum da önceden. Bakınız, Kazım Avcı. Fethullah Gülen'in halasının oğluymuş. Gidince orada tanıştım. Yani şu bacağından bir bacağı ampute. E, protez bacak kullanıyor. yüzde altmış sekiz engelli raporu varmış cezaevine girdiği zaman. E, dokuz yıldır tutuklu. Şimdi dokuz yıllık tutukluluk olur mu? Oluyor işte. Normalde ceza hukuku ya da ceza muhakemesi nasıl olur deriz. Ama gerçekliğimiz bu. Cezaevinde bulunduğu dokuz yıllık zaman zarfında iki kere kalp krizi, bir kere beyin kanaması geçirmiş. Ben çok uzmanı değilim adli tıpın ama biraz ceza hukukçuluğundan ötürü yakınlığım var. Yani sadece bu yüzde on on iki ekler engeline. yüzde seksen civarı bir engeli var bu kişinin. Yani kişisel temizliğini uzun süre yapamamış. Bunları e, üzülerek anlattı. Şimdi yaşı oldukça ileri. Ee, yani yakalanması arzu edilen bir kişiyi yakalayamayıp onun akrabasını yakalayıp bütün hıncı ondan çıkartmak gibi bir görüntü var burada.
Evet.
Bir başka kişi Sabri Yavuz, yetmiş yedi yaşında P K K e, üyesi olduğu iddiasıyla e, yüksek güvenlikli cezaevinde tutuluyor. Sırrı Bey olmayan hastalığı yok neredeyse. Yani yetmiş yedi yaşında yaşlı bir insan. Gözlerinde katarakt var, e, böbrek hastası, yüksek tansiyon, kalp problemi var. E, böbrek rahatsızlığından ötürü hepatit kapmış. Benim bildiğim kadarıyla hepatit hastalarının altı ayda bir e, zaten kontrolünde olması gerekir. Diş problemi var.
Var da var.
Çok yani var var oğlu var. Yani insanın ister istemez kendi babası geliyor aklına. Vicdanen. Yani yetmiş yedi yaşında yaşlı bir hasta aslında. Ee, ne e, olur, olmuş olursa olsun sağlık hizmetinden yararlanması esas değil midir bu kişilerin? Cezaevi kampüsünde de tam teşekküllü bir hastane var üstelik.
Ya.
Gidemiyorlar. Çok ciddi problem var.
Peki son sorum olsun bu da. Bu aşamada, bu süreçte, bu hale gelinceye kadar Uluslararası Af Örgütü ne yaptı? Nasıl bir çalışma yaptı?
Efendim şimdi uluslararası
Ya da ya da yapmadı üzerine düşen görevi.
uluslararası insan hakları örgütleri bu süreçte çok kötü bir sınav verdiler maalesef.
Sınıfta kaldılar.
Bence öyle. Yani yüz elli iki bin kamu çalışanı OHAL K H K'larıyla ihraç edildi. Daha sonra yapılan ihraçlarla bu sayının iki yüz iki yüz elli bini geçtiğini tahmin ediyoruz. iki yüz elli bin kişi işinden, ekmeğinden edilmiş. Uluslararası Af Örgütü'nün söyleyecek tek bir kelimesi yok muydu bu konuda? Geçtiğimiz sekiz dokuz yıllık zaman zarfında. Cezaevlerinde e, inanılmaz bir e, tablo ile karşı karşıyayız. Bir kelime, e, bir eleştirisi yok mu bunlara karşı? Şimdi e, son bir şeyle e, tamamlayayım. E, o cezaevi, e, o günü hakikaten e, hayatımın sonuna kadar unutabileceğimi zannetmiyorum. Mesela Nazmi Gür, eski H D P milletvekili, e, avukat, meslektaşımdır. E, Sincan F iki cezaevinde. Çok uzun bir süredir. E, onun da kalbinde stent var. Diş problemi var. Bakın, hayatı boyunca Nazmi Bey çatışma çözümü teknikleri çalıştı. Yani tam dışarıda olması gereken zamanı yaşıyoruz. Nazmi Gür cezaevinde. Murat Arslan, eski Yarsav Başkanı. Murat Bey sekiz buçuk yıldır T tipi cezaevinde. Sincan'da. Murat Bey'in şartlı tahliyesine izin verilmedi. Gerekçesi e, sabahleyin iyi halli raporu geliyor. Öğleden sonra aynı heyet bir rapor daha hazırlıyor. Kötü halli. Aynı gün, aynı tarih, iki rapor var. Yani e,
Bu kadar kısa zamanda sağlığını kaybetmesi ve sağlığına kavuşması <laughs> mümkün mü?
şimdi <laughs> hay, hayır yani biliyorsunuz o son cezanın tamamlanmasına bir yıl kala cezaevinde on bir kişilik bir panel var, bir kurul var.
Evet, evet,
O kurul e, kişi hakkında bir değerlendirme yapıyor. O değerlendirme olumluysa eğer şartlı tahliyeden yararlanıyor insanlar ve bir yıl erken tahliye olma imkanı var.
evet.
Hemen hemen tanıdığım hiç kimseye uygulanmadı bu.
Ve o örgüt, bu örgüt, şu taraf, bu taraf, Alevi, Sünni, sağ, sol hiç fark etmeksizin. İnanılmaz bir durum bu. İnsan hakları hukuku bakımından da sürekli gündemde tutulması gereken bu ihlaller aslında işte e, bir takım sebeplerle, bir takım korkularla belki, bilemiyoruz bunun tam kaynağını da, ısrarla gündeme de getirilmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Bizim bu süreçte yapmamız gereken şey bunları tekrar tekrar gündeme getirmek, tartışmak, bakanlığı anlatmak, bakanlığın önüne izleyenlerimizin dikkatine sunmak, bir kamuoyu oluşturmak ve bu kamuoyunun baskısıyla da işte o yazın devam edecek e, görüşmelere belki bir etkide bulunabilmek.
Anlatmak, söylemek.
Ki bu sayede işte o benim tahminen söylediğim Ağustos gibi, Eylül gibi meclise gelecek yasa e, tasarısının içinde özellikle hasta ve yaşlı mahkumlar açısından, sağlık sorunu bulunan insanlar açısından, hiç suçu olmadığı halde cezaevine giren binlerce insan açısından belli çözümlerin e, bulunabilmesi.
Tabii. Evet, evet. Yani bu, bu, bunu, bunu yapmamız gerekiyor.
Bulunabilmesi.
Siz de acizane fakir ben de elimden geldiğince efendim bir telefonumuz, bir tripodumuz var.
Evet.
Koyuyoruz, karşısına geçiyoruz, anlatıyoruz. Adaletin ne kadar önemli olduğunu, hukukun, demokrasinin, eşitliğin, ifade özgürlüğünün olmazsa olmaz olduğunu, her şeyin bunlara bağlı olduğunu, ekonomiyi konuşmanın, tarımı, hayvancılığı, sanayiyi, bilişimi konuşmanın abesle iştigal olduğunu, eğer adalet olursa, hukuk, demokrasi olursa bunların tamamının kendiliğinden düzeleceğini anlatıyoruz, söylüyoruz.
Evet. Olmaz olduğunu, düzeleceğini. Evet, evet. Dilimiz döndüğünce
Evet, yani umarım yankı bulur. E, bu tabii efendim videoların takdir görmesi, e, yanı sıra yapmış olduğumuz paylaşımların beğenilmesi, yorum yazılması, görünürlüğünün artması, yani bu sadece bizimle bağlantılı bir şey değil.
diliyorum.
Biz anlatıyoruz, söylüyoruz. Her bireyin üzerine düşen vazifeyi hakkıyla, layıkıyla yapması gerekir.
Yerine getirmesi gerekir.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum. Diliyorum daha güzel günler gelir.
İnşallah.
Daha güzel günlerde bu röportajları tekrarlarız.
Ee, İnşallah bu, bu bizim vereceğimiz mücadeleyle bağlantılı.
Sağ olun. Evet.
Dostlar, YouTube kanalıma lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, beğeni butonuna basmayı, Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, imkanlarınız ölçüsünde bakın bu röportajların devamı için destek vermeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.